Yeni bir günden merhabalar, günaydın. Şu an saat kaç? Saat durmuş. <laughs> Büyük bir ihtimal pili bitti. E, şu an saat yedi buçuk. Ben börek attım airfryer'e. Burada da ılık suyum var, onu içiyorum. Genelde su içmeyi çok fazla sevmiyorum. Sevmediğimden dolayı böyle e, arada ılık sular hazırlıyorum kendime, onu içiyorum. Ee, birazdan çocuklara kahvaltı hazırlayacağım. Çocukları kaldırdım bir posta ama büyük bir ihtimal kalkmadılar. Ben şimdi onlara bakayım. Evet, bence kalkma. Baran kalkmış, tanem kaldırıyor. Günaydın. <laughs> Tanem, kalkamıyor musun kızım? Ama kalkman gerekiyor. Hadi kalk. Tanem, saat yedi buçuk oldu. Hadi kızım. Tanem. Papucu yarım. Hadi kalk. Tanem hadi kalk.
Ne yoksa?
Kalkman gerekiyor. Bak ondan sonra kahvaltıyı yapamıyorsun. Saat yedi buçuk oldu kızım, hadi. Sonra karnın ağrıyor biliyorsun değil mi? Hadi anneciğim. Tanem. Tanemciğim. Kuzucuklarım kahvaltılarını yaptılar. Şimdi önünü kapat anneciğim.
Anne, şey versene.
Efendim. Neyi vereyim?
Islak mendil.
Doğru hocam.
Islak mendil mi canım? Buyur anneciğim.
Ne yine buraydı ya?
Eşeğe basma kızım. Oraya basma.
Demek ki bunu da
Bu çok mu?
Çöp. Önünü kapat ama. Hırka vereyim de sen bir hırka giy onun altına. Gerçi bugün hava on altı derece herhalde. Şimdi ben evi toparlayacağım. Evi toparladıktan sonra e, annemin yanına geçeceğim. Geçmeden önce anneme pijama takımı bakacağım. Kuzucuklarım şimdi gidiyorlar. Benim motor orada. Bugün hava on altı derece gösteriyor. Kedicik orada kendi kendine oynuyor.
Kuşu kovalıyor. Bir tanesi de. Hala çıkamadılar. Hazırlandım, çıkıyorum. Ee, yanıma su, bardak aldım. Şimdi anneme pijama alacağım. Pijama aldıktan sonra e, annemin yanına geçeceğim. Şimdi Carrefour'a e, geçeceğim. Bakalım orada e, pijama bulabilecek miyim? Bu taraflarda bakacağım. Bulamazsam çarşı tarafına geçeceğim.
Sevilcan geldi. Pijamaları deneyeceğiz. Ee, biraz küçük beden gibi sanki de bakacağız. Aslında X X large ama bedenler küçük olarak. Ee, pijamada beden küçük. Onu elimde şu an serum var. Serum takıldı. Serum takıldıktan sonra az pişsin. Hemen hızlı bitiyor. Bunları deneyeceğiz. Ayağımı da çıkarttım. Nefes alamıyordum artık. Yani hiçbir hareket alam yapamıyordum. Kısıtlanmıştı bütün hareketlerim. Sen onu suyu koydun da açtın mı? <laughs> Unuttun kızım.
İşte işe daldım ya.
He, içeri daldım unuttun. Buraları toparlıyor Sevilcan. Buraları düzeltiyor.
Çay, e, kahve yaptım. Anneme de çay yapıyorum. Hazırladım. E, demlenmesini bekliyorum. Aldığım pijama oldu sayılır.
Oldu oldu.
X X large'tı. İki tane X X large.
Öbür bir evden giymedim.
Diğeri e, olmadı, onu geri göndereceğim. Yani geri götüreceğim. Şimdi da çok tatlış oldun kız.
Ha.
<laughs> Evet.
Değil mi?
Pembe yakıştı.
Ay, az önce tuvalete gitmeye çalıştık yine orada. Ne soluklar çekik arabada. Abi yürüteç arabadan alacağım yürüteç. Evde. Bir de e, naylondan ev tuvaleti mi oluyormuş ne böyle sandalye gibi. Bayağı iyi olana kadar çocukları sizi üzmek istemiyorum çünkü sizi zorlamak istemiyorum çünkü.
Seyyar tuvaletler mi? Seyyar, seyyar tuvalet.
Seyyara gidelim.
Annem kendince aklınca bir plan yapmış.
Yapayım planlarımı.
Ha, yapıyor.
Otururken boş durmayayım yani. Beyin çalışayım.
Hı, evet.
Beyinle sürekli plan yapayım. Nasıl yaparım da çocuklarımı daha az yorarım ya da nasıl yaparım da e, bezdirmem çocuklarımı diye düşünüyorum.
Ya dur, daha ne bezmesi? Bezmek oluyor mu?
E, ana yüreği düşünüyor.
Sen bize, biz, biz de anneyiz. Sen bize bakarken sen sen bir kere sen bu yaşa, yaşa kadar, sen bu yaşa kadar getirdin.
Bir gün bakarken bize böyle bezdin mi diye gözünüzün içine bakayım. Anne bakayım.
Bezdin mi? Ben çocuklarımdan bezdim mi?
İnsan çocuğundan bezmez de
Yarın öbür gün bizim başımıza da ne geleceği belli değil.
anne, anne şeyi ağır olur.
Öyle değil mi? Yarın öbür gün bizim başımıza da ne geleceği belli olmaz.
Allah vermesin, Allah Allah korusun kızım. Kızım Allah korusun kızım.
Şey, örtü falan var da var.
Baran gel.
Yapmaya.
He? Örtü. Ee, şu var mesela orada bak annen getirmişti battaniye var.
Tamam.
Evet.
Biz gidiyoruz şimdi. Baran kalacak anneannesinin yanında.
Evet, tanemin tipi.
Evet.
Tanemin çok uykusu geldi. Tanem okula gidecek sabah. Kahvaltısı falan.
Siz sabah okuldan dönüşe geleceksiniz değil mi?
Hı hı, gelirim. Şimdi gidiyoruz. İyi akşamlar. İyi geceler. Hadi. Tanem hadi. Tanem hadi gitsin.
Hanım hadi gidelim.
Bu çocuğu.
Uyukluyor.
Ben de pijamalarımı giyer.
Hadi kızım.